Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, full eşyalı güzel bir villa tanıtımı için geldik. Altınkum Halk Plajı'na 450 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. 4 adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. Hemen şurada İngiliz vatandaş oturuyor. Ön tarafta da iki tane Almancı arkadaşımız kalıyor. Şurası da sevgili dostum, değerli abim Ahmet Bey'in evi, ihtiyaç üzeri satıyor. Bu görmüş olduğunuz havuz iki eve ait değerli arkadaşlar. Ön cephedekiler kullanmıyor. Bu İngiliz vatandaş ve Ahmet abi kullanıyor. Oldukça güzel kullanışlı bir yüzme havuzu. Sinan da zaten binanın dış cephesini gösteriyor. Bizim size tanıtımını yapacağımız villanın havuz başında güneşleme alanı vesaire yerimiz burası değerli arkadaşlar. Ön tarafta da güzel bir balkon alanımız var. Yerden yüksek yapılmış. 5, 10 ile 15 yaş arası bir villadan bahsediyoruz. 10 ile 15 yaş arası bir villadan bahsediyoruz. Videonun başında da söyledim. 4 oda, bir salon, kısmı ayrı mutfak, full eşyalı, özel eşyasını alacak. Yani özel eşya giysilerini alacak. Varsa birkaç tane tablosunu alacak. Dolayısıyla görmüş olduğunuz eşya komple içinde. Fiyat nedir peki? Fiyatımız 7 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi, denize 450 metre mesafede. Yani deniz derken Altınkum Halk Plajı'na değerli arkadaşlar. Altınkum Halk Plajı biliyorsunuz mavi bayraklı, herkes biliyor. Tabii sevgili abim evine de çok güzel bakmış. Mükemmel bir tadilat falan da yaptığını biliyorum. Yerden yüksek yapılmış. Çelik kapıya doğru gidiyoruz. Yaklaşık 5 basamakla yukarı çıktığımızda direkt salona girişimiz söz konusu değil. Ön tarafta zaten balkonumuz var. Onu da içeriden size gösteriyoruz. Kapımızı açtığımızda güzel bir hol alanımız var. Gördüğünüz üzere geniş, güzel. Buraya bir ayakkabılık vestiyer alanı yapabilirsiniz. Ahmet abi o şekilde kullanmadı. Yerler komple kalebodur döşenmiş. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir şekilde dizayn edilmiş. Ne yapıyoruz? Mutfak kısmına gidiyoruz. Şurada iki kapımız var. Biri salona, biri mutfağa gidiyor. Amerikan mutfak tarzı böyle bir dolap koymuş. Yemekler buradan salona servis edilebilir. Burada Ahmet abi iki tane buzdolabı koymuş. Artık kalabalık bir aile olduğu için iki tane buzdolabı düşünmüş. Burada bulaşık makinemiz mevcut. Mutfak tezgahı burası, su sebili, işte sandalyeler vesaire hepsi burada. Mutfaktan da salonu görebiliyorsunuz. Tabi balkona da çıkmamız gerekiyor. Oldukça güzel, geniş L şeklinde bir balkona sahip. Gördüğünüz üzere 6-7 kişilik bir masa mevcut. Havuzu görebiliyorsunuz. Pergolesini yapmış ama siz isterseniz cam balkonla kapatıp burayı kış bahçesi yapabilirsiniz veya duvarı kaldırıp oraya da alabilirsiniz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Tabii şimdi salon kısmına geçeceğiz. Ev eşyalı. Ahmet abi şimdilik tek kaldığı için biraz dağınık.
Onun için de kusura bakmayın. Burada da oturma grubumuz var. Karşıda televizyonumuz, klimamız olduğu gibi eşyayla beraber satılık değerli arkadaşlar. Tabi dediğim gibi mutfak salon ayrı. Hemen şurada da merdiven altında bir lavabo alanımız var. Gördüğünüz üzere gayet de güzel yapılmış. Eğim kısmında da dolap yerleştirilmiş. Tabi çamaşır makinesi vesaire orada stoklanmış, makinamız da içinde olmak üzere. Şimdi triplex bir villa, yukarıya doğru çıkıyoruz. Muğla beyazı dediğimiz kristal mermerden basamaklar yapılmış. Demir ferforjelerimiz de fevkalade güzel. Tabii üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel bir koridor kısmımız var. Ahmet abi çocuklar çok, torunlar çok olunca buraya da bir çekyat atmış değerli arkadaşlar. Şunu görmeyin. Tabii hemen birinci yatak odasına geçelim. Birinci yatak odamız perdeli, evde akşamüstü geldik. Çift kişilik yatağımız mevcut. Sürgülü gardırobumuz mevcut. Tabii şifonyer yeri, komodinler, klimalar hepsi içinde olmak üzere değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. İkinci yatak odasına doğru geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız da çok güzel, çok geniş. Ki çift kişilik yatağımız burada. Yatak başlarında aplik lambalar var. Sürgülü gardırobumuz mevcut. Burada da gördüğünüz üzere pencere, ışık aydınlatma için penceremiz söz konusu. Şifonyer yerimiz mevcut. Klimamız tamamen güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Birinci katta iki odamız, bir genel banyomuz var. Banyonun içerisine de Sinan kardeşim şöyle yüzeysel olarak bir kameradan gezdirsin. Tabi sıfır tadilat yaptı. Temper camla duşakabinimiz, çift açımlı vastas pencere, Hilton dolabı, tuvalet alanı oldukça güzel. Triplex villa olduğu için şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Üstteki iki odamız da ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Denize 450 metre mesafede, yani hangi deniz diye sorar iseniz Altınkum Halk Plajı'na 450 metre mesafedeyiz. Yukarıya çıktığımızda yine koridorumuz geniş, dediğim gibi Ahmet abinin çocukları çok fazla. Buraya da çekyat koymuş. Tabi üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Hemen buradan geçiş yaptığımızda banyonun içerisini Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Şeffaf temper camla duşakabinimiz söz konusu. Burada da tek kişilik bir bazamız mevcut. Sağında solunda komodinleri var. Tabi burada da gene iki kapılı bir gardırop var. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Hemen Sinan şöyle yüzeysel göstersin. Güzel de bir balkonumuz var. Tabii üçüncü yatak odamız bu şekilde. Tabii buradan da çıktığımızda dördüncü yatak odasına doğru geçeceğiz. Buradan <clears throat> bu kanepe belki eşya çok yoğun olduğu için kameradan güzel çıkmasa da ama güzel bir ev değerli arkadaşlar. Burada dördüncü odaya doğru girdiğimde bu odamız da ebeveyn banyolu. Direkt kapıdan karşıda gördüğünüz üzere ebeveyn banyomuz söz konusu. Ve dördüncü odanın içerisindeyiz. Burada da gene inanılmaz güzel bir yatak başları yapılmış. Sürgülü gardırobumuz var.
Sağında ve solunda komodinler, şifonyer yeri. Buradan da balkon manzaralı bir penceremiz var. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak çalışmaya devam ediyoruz. Benim bir yazlığım olsun, denize çok yakın olsun ama bildiğiniz Altınkum Halk Plajı'na çok yakın olsun derseniz tam aradığınız bir yer. Evin içerisinde ciddi bir tadilat yok. Yapıldı zaten. A'dan Z'ye su tesisatından elektrik tesisatına kadar komple 2 sene önce yapıldı. Şimdi de ihtiyaç üzeri satılıktır. Gördüğünüz eşyasıyla beraber satılıktır villamız. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde denize 450 metre mesafede. Fiyatımız neydi? Fiyatımız 7 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon Türk lirasına 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, eşyalı, havuzlu bu villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.